Yerel seçimlerinde Esenyurt'ta yaşayan her iki kişiden birinin oyunu alarak burada belediye başkanı seçilmiş ve gerçekten de 30, 29, 30 Ekim tarihinde de bu olay olana kadar da Esenyurt'ta çok başarılı işlere imza atmış bir başkanımız. Görev yaptığı süre boyunca ben de mevkidaşımız iyi takip ediyorum, biliyorum ki sizler daha iyi biliyorsunuz. Sadece bütün konuşmalarında, bütün eylemlerinde, bütün ifadelerinde sadece barış, demokrasi ve kardeşlik istemiş. Başka da hiçbir şey istememiş bir arkadaşımız. Burada kayyum sonucu oluşan görüntüde asıl olan, üzerinde durulması gereken husus Esenyurt halkının iradesi. Burada sadece bu kayyum uygulamasıyla Esenyurt halkının iradesi sadece belediye başkanlığı makamında değil, aynı zamanda belediye meclisinde de aynı şekilde gasp edilmiş durumda. Şu anda belediye meclisi de tamamen yok hükmünde ve atanan kayyum sadece encümenle belediyedeki işleri yürütüyor. Burada sizin yapmış olduğunuz bu örgütlülüğün önemi şudur. Taşı delen suyun tazyiki değil, damlaların sürekliliğidir. O yüzden burada bu iradeye, bu haksızlığa karşı duruşunuz, bu onurlu duruşunuzu gururla destekliyorum ve inanıyorum ki en kısa zamanda başkanımız aramızda olacaktır. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kayyum gidecek, Ahmet Başkan gelecek. Kayyum gidecek, Ahmet Başkan.